Merhabalar, hoş geldiniz. Ben İsmail Saygılı. Ee, bu yılki e-Safe'in konseptinde yer alan düşman zaten içimizde mi ve içerideki düşman saldırılarına karşı alınabilecek önlemler neler? Bu konu hakkında sunum gerçekleştireceğim. Geçmeden önce biraz kısaca kendimden bahsedeyim. Ben İsmail Saygılı tekrardan. Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bilgisayar ve internetle tanıştım. Ee, çok geçmeden kısa bir, bir süre sonra artık onların içerisindeydim. Evet, eski bir hacker'ım. iki bin on bir yılında e, profesyonel olarak çalışmaya başladım. Tabii öncesinde tabiri caizse tövbe ettikten sonra e, o yıldan bu zamana kadar işin defa-, defans ve ofans taraflarında çalışmalar yaptım. En sonunda da iki bin on yedi yılında bir ortamla beraber e, kendi siber güvenlik şirketimiz olan Seccops e, siber güvenlik teknolojilerini kurduk. E, ve kurulduğumuz günden bu yana da e, Ar-Ge'mizi daha çok siber tehdit istihbaratı alanı üzerine yaptık. O tarafa yoğunlaştık, fokuslandık. Ve bunun meyvesi olarak geliştirdiğimiz CyberTint ürünümüz şu an e, piyasada. Kısaca özetle böyle ve bana kolay bir şekilde sosyal medya mecralarından ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, e, şimdi burada bir akış görüyoruz. Düşman nerede? Sorumuz bu. Düşman nerede burada? Şimdi biraz analiz edelim. İlk olarak baktığımızda bulutta, yani internette bir hacker var. Ve hacker sol tarafta gördüğünüz üzere bir yere dadanmış. Yani orada kurumun yerel ağı içerisinde barınan, host edilen ama internete açık bir web uygulaması düşünün. Ve bu uygulamadan içeriye X bir zafiyetten kaynaklı olarak sızdığını düşünelim ve oradan oraya zıpladı. Şimdi konum olarak hacker burada nerede olmuş oluyor? İçeride mi, dışarıda mı? Veya farklı bir örnek verelim. Ne olsun? Ee, bir personel düşünelim, kurumsal bir e, firmada çalışan ve o personelin de bir cihazı var. Yani kurumun ona e, sunduğu bir cihaz. E, bu da ne olsun? Laptop olsun. E, şimdi kurum içerisinde e, birçok önlemler var. Antivirüs, firewall, I P S, I D S, işte N A C, D N S security vesaire çeşitli güvenlik önlemleri olduğunu düşünelim. Tamam, güvenli bir ortam var, hazırlanmış. Peki bu kullanıcı dışarı çıktığında neler oluyor? Ne gibi riskler onu bekliyor? Ne yaptı? Diyelim ki bir kafeye gitti, oturdu ya da İş seyahatine çıktı, tatile gitti. Şimdi ne yaptı? Oradaki e, Wi-Fi'lara bağlandı veya kendi hotspot'unu açtı, internete çıktı. Şimdi oradayken güvenliydi. Peki burada ne oluyor? Burada da birçok risk var dışarıda internette. Çünkü korunmasız bir ortamdan çıkıyor. Pardon, korum, e, korunaklı bir ortamdan çıkıyor ve korunaksız yerlere giriyor. Oralarda işlemler yapıyor. E, ve bilgisayarı bir şekilde enfekte olduğunu düşünelim dışarıda. Ne olabilir? Nasıl enfekte olabilir? E, işte exploit barındıran bir web sayfasını ziyaret edebilir ya da phishing yiyebilir. E, ya da meşru bir yazılım gibi gözüken ama zararlı bir yazılımda birleştirilmiş bir yazılımı, programı bilgisayarına kurabilir. Ya da ne olsun, U S B flash belleğin içerisinde bulunan e, zararlı yazılımı çalıştırmış olsun. Yani bir şekilde enfekte oldu dışarıda. Şimdi geldi, kurum ağına o bilgisayarı taktı. Şimdi e, ne olmuş oluyor? Artık düşman, yani bu saldırı nereden kaynaklandı? İçeride mi oldu bu olay yoksa dışarıda mı? Şimdi özetle demek istiyorum ki düşman içeride de olabilir, dışarıda da olabilir. Hatta sağımızda, solumuzda, önümüzde, arkamızda da olabilir. Yani düşman her yerde. Ama tabii biz sunum itibariyle bugün e, içerideki e, düşmanlara odaklanacağız. İçerideki siber tehditler ve sorunlar neler? Bunların üzerine konuşuyor olacağız. E, ilk konumuz burada klasik çözümler. Şimdi e, klasik çözümler gerçekten şu anki dönem için yetersiz. Artık bizi kurtarmıyor. İşte antivirüs, e, firewall, elli altı elli bir loglama, bir de sızma testi alayım diyorsunuz. Bu dörtlü artık bizi kurtarmıyor günün şartlarında. Yeni nesil çözümlere ihtiyacımız var. Bu arada klasik çözümlerde demişken, e, yeni nesil çözümlerde demişken ekstra olarak, e, peki yeni nesil çözümler ne olabilir? Örnek ver İsmail diyecek olursanız, e, mesela siber tehdit istihbaratı ilk aklıma gelen örnek. Şimdi genelde dünyadaki defans ürünlerin çoğunluğu e, saldırı esnasında engellemeye yönelik veya saldırı sonrasında analizine yönelik çözümlerdir. Ama işte yenilikçi ve etkili çözümler saldırı öncesine odaklanıyor. Dolayısıyla buralara e, yatırım yapmak, buralara e, fokuslanmak gerçekten kıymetli şu anki dönemde ki e, gol yememek istiyorsanız bunlar kurumlar için gerçekten önem arz ediyor. E, farklı bir örnek vereyim. Nasıl yenilikçi bir çözüm olabilir? E, mesela web uygulama güvenliği için şöyle bir çözüm şahane olacaktır. Yenilikçi ve etkileyici. E, şimdi X bir site olsun, bu e-ticaret sitesi olsun. Sistem şunu yapar, e, işte ziyaretçileri analiz eder, trafiği üzerine çeker, analiz eder. E, işte işin içerisine yapay zeka ve yapay öğrenme girer. Der ki ya benim normal trafiğim bu, ziyaretçi trafiği bu. Bunun dışında kalan bir şey varsa beni, bana göre bu da anormal olabilir. Ve bunlar üzerinde de işte kural, korelasyon sistemleri olabilir. Ee, bir tehdit tespit yapılırsa e, bunu kendi ekosisteminde yaygınlaştırır. Bu gayet yenilikçi bir çözüm. Bu arada e, tabii gündemi de işimiz gereği takip ediyoruz. Mesela böyle bir çözüm dünyada yok mu? Tabii ki var ama e, benim bildiğim kadarıyla sayısı gerçekten çok az ve yerli bir girişimde var, bunu bildim. Şu anda hatta e, içimizde onun geliştiricisi. E, diğer bir sorun ise kontrolsüz ağ girişleri. Şimdi biz sızma testlerine falan gittiğimiz zaman bu problemi çok görüyoruz. Ee, nasıl bir problem bu? Yani e, şurada bir Ethernet kablosu var. Bunu bilgisayarımıza taktığımız zaman veya parolasını biliyoruz e, ağın. O parolayı girdikten sonra e, biz artık herhangi ekstra bir kontrol mekanizmasına uğramadan doğrudan o yerel ağın içerisindeyiz. Kurumsal network'teyiz. E, ve hatta bütün subnetlere de erişimimiz var. Buradaki tehlikeyi görebiliyor musunuz? Hemen aklınıza birçok riskler gelmiştir. Ee, bir işte biraz hacker bakış açısıyla şöyle bir örnek verebilirim böyle bir durumda. Ee, şimdi böyle bir Wi-Fi ağı olduğunu düşünün kurumun. Sadece e, işte Wi-Fi parolasıyla korunuyor. Kablosuz ağ giriş için konuşuyorum. Ee, böyle bir durumda ben ne yaparım? Kuruma bile gitmeden dışarıdan biraz öteden bir Wi-Fi anteniyle e, parolayı kırdıktan sonra ağa girmiş olurum. Bu ne demek? Yani oradaki X bir personel gibi çalışan biriymiş gibi e, o ağ içerisinde tabiri caizse fink atabilirim. Eğer ki böyle korunaksız bir ağsa oradan oraya zıplarım, keşif yaparım, zafiyetleri tararım, işte sunuculara sızarım, e, kritik yerleri tespit ederim, şifrelerim çıkarım. Aklınıza hangi vaka geldi? Ransomware değil mi? İşte bu kadar kolay olabiliyor bu tip durumlarda. Diğer bir husus ise e, insan faktörü ki bana göre en önemli konulardan bir tanesi bu. Ya ben sektöre başladığımdan beri e, gerçekten istatistikleri hep takip ederim. Genelde hedef odaklı siber saldırıların e, initial access dediğimiz giriş noktasının sebebi e, iyi kurgulanmış bir phishing saldırısından geçiyor. Yani gerçekten hedef odaklı bir saldırı yapılıyorsa ve zafiyet, pardon, saldırı yüzeyinde bir zafiyet yoksa doğrudan saldırganlar phishing'e yönelir ve güzel kurgular yaparlar.
E, ve böylelikle ilk girişi sağlarlar sisteme. Dolayısıyla e, yani en güçlünüz kimse, tamam kendini güçlüyüm diyor ama yani en zayıf halkanız kadar güçlüsünüz esasen. Dolayısıyla bilgi güvenliği farkındalığı veya e, farkındalık tarafını geçtim. Bir de insan faktörüyle alakalı saldırılar var. Mutsuz çalışanlar olabilir ya da e, bunların uzantıları olabilir. Nedir? İşte mutsuz çalışanın bir akrabasıdır bu işlerden anlayan veya kötü niyetli bir personeldir ya da kötü niyetli bir müşteridir. Dışarıdan third party işte bir temizlik görevlisidir vesaire, bunlar tehdit oluşturabiliyor. Ama tabii hepsine e, burada e, sahip çıkamıyorsunuz, kontrol edemiyorsunuz. E, ama en azından personelinizin e, güvenliği için farkındalık eğitimleri burada önem arz ediyor. Diğer bir husus yabancı ürünler. Fark ettiyseniz ben burada yabancı ürünler diyorum. Yani yabancı siber güvenlik ürünleri demiyorum. Bunu genel olarak ele almakta fayda var. Yani yabancı ürün, hatta şöyle bir örnek vereyim, şimdi aklıma geldi. Ee, hatırlayalım, Mavi Marmara gemisine İsrail askerleri e, baskınından hemen sonra ünlü bir e, firewall markası, İsrail menşeli firewall markasını kullanan, yani o ürünü kullanan kurumlarda İ H H'nın sitesine erişim engellenmişti. Yani o firewall'u kullanan hangi kurum varsa o olay esnasında İ H H'ya gidişler ve bazı sitelere de gidişler engellenmişti. Yani aslında düşman içimizde mi dediğimiz kısım e, yüksek, yani kuvvetle muhtemel bu başlığa tekabül ediyor. Yani yabancı ürünler. E, diğer bir noktada mesela tehdit istihbaratı çözümü için yabancı ürünlerin kullanılması gerçekten yani benim nezdimde tehlikeli. Yani e, size dair kritik seviye bir bulguyu sizden önce başka bir ele, başka bir yere ulaştırmadığı ne mümkün, ne, yani nereden bilebiliriz bunu? Dolayısıyla bu tercihleri yap-, yaparken çok dikkatli olmak lazım. Ve yerli girişimlere, yerli ürünlere gerçekten destek vermek lazım ve katkı sağlamak gerekiyor ki e, ulusal siber güvenliğimizin sağlanması adına bu önemli bir parça, önemli bir parça olduğunu düşünüyorum. Evet, diğer bir konumuz artık önlem tarafına geçiyoruz. İçerideki saldırılara karşı alınabilecek önlemler neler? Ama ona geçmeden önce benim şöyle bir sözüm var. Bunu iki bin on üçte uydurdum. Şimdiki zamanın ve geleceğin konusu olan siber güvenliğe yatırım yapın diyorum. Ee, bunu kurumlara çok kez diyorum. Ee, işte sunum yaparken diyorum. Ve hala da demeye devam edeceğim.
Şimdi buradakilerin hepsini dillendirmeyeceğim. Bazılarından başlayalım, açalım, detaylandıralım. Süremiz de yeter mi bilmiyorum. İlk olarak Zero Trust mimariyle başlayalım. Zero Trust üzerine Mahmut Bey zaten e, değerli, e, yani değerli görüşlerini aktardı. Gerçekten kıymetli, e, önemli bilgiler, doğru bilgiler onlar. E, ben de biraz üzerinden geçeyim. Şimdi Zero Trust mimarisi bir ürün değil, bir teknoloji değil, bir metottur, bir yaklaşımdır. E, ya piyasada çok kez görüyoruz bu, bunu ürünleştirip ya da e, ürün çatısı altında e, pazarlayan firmalar var. Bu tamamen kesinlikle yanlıştır. Bir olgudur, bir kavramdır. E, şimdi Zero Trust dediğimiz şey sıfır güvene dayanıyor ama tabii e, entegrasyonlar işin içerisine girdiği zaman sıfır güven biraz delinebiliyor. E, dolayısıyla bazı şeyler aşılabiliyor. Ama özü şuna dayanır. Zero Trust'ta kısaca şöyle diyebiliriz. Yani ağ segmentasyonu, ağ izolasyonu, kimlik doğrulama ve yetkilendirme. İşte bunların toplamı diyebiliriz ve e, özü de hiçbir cihaz veya istemciye güvenmemeye dayalıyor. Hani demiştik ya, kabloyu takan birisi ya da e, Wi-Fi parolasını bir şekilde ele geçiren birisi cumburlop ağa erişip e, birçok network'e erişim sağlayabiliyor. İşte Zero Trust mimarisinde bu mümkün değil. Yani buna izin vermez normal şartlar altında. Diğer bir kısım N A C ve sekiz yüz iki bir X yapılandırması. Şimdi tamamen Zero Trust mimarisi kuramasanız bile aynı zamanda Zero Trust'ın içerisindedir N A C veya sekiz yüz iki bir X uygulaması. Ee, en azından böyle bir çözümün e, kullanılması, N A C çözümü, Network Access Control e, çözümünün kullanılması ya da sekiz yüz iki bir X'in yani ağ kimlik doğrulamanın uygulanması network güvenliği açısından önemli. Yani her önüne gelen kabloyu taktığında cumburlop ağa düşmesin. Bu çok kıymetli. Biz sızma testlerine gittiğimiz zaman bu problemi gerçekten çok görüyoruz ve bulgu olarak yazıyoruz. Ee, yani daha sızma testine başlamadan birçok şey keşfediyoruz. Efendime söyleyeyim birçok şeye e, sızıyoruz. E, birçok şeyi bizim için ön, önü açılmış oluyor. Rapor e, sayfalar oluyor. İşte hepsi genelde raporlarımız bu tip ortamlarda e, sayfa sayısı yüzü geçebiliyor. Tabi bunlar düşünün ki false positive'leri eledikten sonra. Diğer bir kısımdan devam edelim. Honeypot veya yeni nesil ismiyle ki ben de çok kullanırım Deception Point, yani aldatma noktaları. Bunun için herhangi bir ürün satın almanıza gerek yok. Açık kaynak güzel e, platformlar var, kullanabilirsiniz. Yani nedir bu? Zafiyet barındıran sistem. Yani hacker'ı cezbediyorsunuz, hacker'ı çekmeye çalışıyorsunuz. Öyle bir sistem kuruyorsunuz. Hatta e, yani açık kaynak projelere bile ihtiyacınız yok. Kendi ağınızda bir tane sunucu konumlandırın. Bunun sürümü de Unsupported bir sürüm olsun. Diyelim ki Windows iki bin sekiz R iki. Tamam mı? Bunun açıklıkları bellidir zaten. Onu ağlara konumlandıralım e, ve bekleyelim. Normal şartlar altında onu kimse bilmiyor sizin haricinizde. Ve yine normal şartlar altında personeliniz, çalışanınız o sunucuya uğramayacaktır. Yani uğramaması gerekiyor. Oraya birisi uğruyorsa dolayısıyla o içerideki bir e, hacker'dır veya e, yani zararlı yazılımdır ya da içerideki düşman diyelim biz ona. İçerideki düşmandır. Oraya bir trafik geliyorsa anormaldir. Doğrudan ne yapmanız gerekiyor? Bu trafiğin kaynağını, yani I P'sini e, analiz etmeniz lazım, karantina almanız lazım, bloklamanız gerekiyor. E, tehdit istihbaratı kritik, e, yani önleyici bir çözümdür aslında. Genelde dedik ya, saldırı esnasında veya saldırı sonrasına odaklanıyor güvenlik çözümleri. Siber tehdit istihbaratı ise adı üstünde istihbarat sağlıyor. Yani olası bir saldırı, potansiyeller olsun veya mevcutta size doğrudan gerçekleşen bir saldırı olsun. Bunun hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Daha çok dark web'de dönen olaylar üzerine oluyor ya da e, tehdit veri tabanı beslemesiyle güvenlik ürünlerinizi e, entegrasyonunu sağlayarak ek bir güvenlik katmanına sahip olmuş oluyorsunuz böylece. Yararı ve amacı şöyle, e, işte daha çok finansal maliyetlerde tasarruf ettirmesi olsun e, ya da işte eyleme geçirebilir çözümler olsun. E, tehdit istihbaratı önemli bir konumda. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela e, diyelim ki kurumun dark web'de e, bir veri sızıntısı var. Bir hacker kuruma sızmış, o verileri satıyor ya da doğrudan paylaşıyor. Ya da şöyle bir şey olsun. E, işte kurumun da I P adreslerinin bulunduğu bir liste yayınlandı. Bu I P'lerde de X zafiyetin işte etkilendiği sistemler diye paylaşılsın. İşte bu tip durumları tespit etmek için ya yetkin bir personele ihtiyacınız var oraları gözetleyen, e, ya da bir ürün veya bir hizmete ihtiyacınız vardır. Dolayısıyla bunu bir şekilde artık kontrol ve monitör ediyor olmamız gerekiyor. Diğer bir kısım yine farkındalık tarafından devam edelim. E, dedik ki en güç, e, işte bir güvenliği farkındalığı aslında sizin işte en zayıf halkanız neyse ona dadanır ve o kısımdan, yani bütün, bütün personeliniz çok yetkili olsun, işte farkındalık seviyesi iyi olsun ama yeni bir personel katıldı, oryantasyonu tam tamamladı, tamamlamadınız, farkındalık seviyesi de e, o kadar yok ama bu bir kişi olduğunu düşünelim ve atak ona gelirse, yani kuvvetle muhtemel o atağı yiyecektir ve artık o initial access dediğimiz kısım başarıyla gerçekleşecektir. Hackerlar dışarıdayken içeri konuma geçecektir. Ee, son olarak kompartmantasyonla devam edelim. Kompartmantasyon ilkesi genelde askeri ve istihbaratta kullanılır. E, principle, principle to know, e, yani bilmesi gereken e, kavramına dayanır. Yani e, bir personel bilgisinin dışında, erişeceğinin dışında herhangi bir bilgiye sahip olmaması gerektiği ilkesidir özetle. Tamam.
Hani diyoruz ya yüzde yüz güvenlik var mı? Elbette ki yok. Risk yönetimi vardır. Ee, yani ama şöyle de bir şey var. Tamam, risk yönetimi var ama e, peki neden yüksek seviye bir e, güvenliğimiz olmasın ki? Diyorum ve bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.